Herkese merhaba, ben Günce Akpamuk. Merak edilen ama araştırmaya üşendiğimiz konuların konuşulduğu Tarihe Karışanlar podcast serisine hoş geldiniz. Tarihe Karışanlar'da bugün pazarlama alanında çalışan Simge Akpamuk'la beraberiz. Kendisi ablam aynı zamanda. Hoş geldin programa.
Hoş bulduk.
Ee, aylar sonra bir araya geldik. Uzun zamandır izlemeyi ihmal ettiğimiz Outlander dizisinden bahsederken neden Druidleri konuşmuyoruz dedik. Ee, peki kimdir bu Druidler? Hristiyanlık öncesi dönemde bugünkü İngiltere, Galler ve İskoçya'nın bulunduğu Britanya adasında yaşayan Britanya halkı Keltlerin e, en güçlü sınıfı Druidler. Kimilerine göre tanrılarla insanlar arasında bağlantı kuran, evrenin sırrını bilen rahipler. Kimilerine göre ise doğa aşığı, çeşitli otlardan ilaçlar filan yapan şifacılar. Tabi bazı kaynaklara göre de insan kurban etmekten çekinmeyen büyücüler bunlar.
Evet, e, ve bir grupta onların geleneklerini böyle binlerce, yüzyıllarca yıldır aslında sürdürüyor. Outlander dizisini izleyenler vardır. Orada böyle beyaz elbiseli orman içinde e, çember şeklinde dizilmiş taşlar arasında ayin yapanlar vardı. Onlar bugünün druidleri. Mesela bu hafta yirmi bir Mart'ı yaşayacağız. yirmi bir Mart'ta gerçekleşecek bir ilkbahar ekinoksu var. Bunun gibi böyle mevsim geçişleri, ekinoks ve gün dönümlerinde yine böyle beyaz cübbeleri, kukuletalı şapkaları, ritüelleriyle kutluyorlar. Bu birazcık aslında şaman ve pagan geleneklerini de hatırlattı bana. Ne dersin?
Evet, evet. Bugün e, farklı druid grupları var. İngiltere'de, İskoçya'da, İrlanda'da filan. Ben bu gruplardan birkaçıyla görüşmüştüm daha önce Atlas dergisi için. En büyük gruplarının adı da Druid Düzeni. Geçen seneki ayinlerine de katılmıştım bu yine Mart ayındaki Equinox'ta. Normal işi gücü olan, senin benim gibi hayat yaşayan insanlar bunlar. Ama e, hemen her hafta bir araya gelip meditasyon yapıyorlar. Her dinden insan da var aralarında. Yani öyle tek bir din gibi bir şey değil bu. Daha çok bir felsefe aslında. Yani üniversite okumuş, kimisi kurumsal hayatta falan çalışan insanlar bunlar. Ee, beyaz giymelerinin sebebi de aslında beyazın ışığı yansıtması. Yani evrenin tüm ışığını onlar alıyorlar ve etrafa saçıyorlar gibi bir mantığı var.
Hmm.
İşte o ayinde de dört elementi simgeleyen kişiler vardı. Beşinci elementte işte sevgi, enerji ya da ışık olarak e, düşünülüyor. E, Londra'nın en eski semtlerinde işte genelde bu ayinleri gerçekleştiriyorlar. Bazıları halka açık, bazıları sadece kendi üyelerine açık. Mart'taki halka açık olan e, Doğa Ana'yı onurlandırıyorlar. Baharın gelişini, mevsim değişimini, yeni başlangıçlara, planlara, düşüncelere tohum ekmek gibi görüyorlar aslında.
Barış, bolluk, bereket çağrısında bulunuyorlar. Ee, ve bir de ritüel kitapçıkları var. Onları okuyorlar ayin gibi.
Hmm.
İlkbahar ekinoksunda yeni yıl içinde yapmayı planladıklarının tohumlarını ekip onları aslında karanlıktan aydınlığa çıkarıyorlar gibi bir mantık var. Ve yıl boyu keyfini sürdüğümüz sonbahar hasadının meyvelerini e, elma şarabıyla temsil edip e, o yüzden elma şarabı içiyorlardı. Sonra da meditasyon yapıyorlar. Bu grup Orta Çağ'da kilise tarafından baskı altına alındıktan sonra on sekizinci yüzyılda tekrardan dirilen Druid grubunun bugünkü temsilcileri aslında.
Çok değişik. Peki aykırı gruplar var mı? Yani hani devamlı böyle bir hayat tarzında yaşayan insanlar daha pagan tarzında. Mesela şöyle bir şey hatırlıyorum. Kral Arthur olarak kendini gören biri vardı. Bu tip ayinleri Stonehenge'de yapıyordu. Ve folklorik gruplar işte bazı hippiler, ekolojistler ya da turistler de onlara katılım gösteriyordu.
Hı hı, hı hı. Evet, yani adını Arthur Uther Pendragon olarak değiştiren ve hani pasaportunda bile bu ismi bulunan e, biri var. Ve e, onların grubunun adı Sadık Arthur Savaşçıları mesela. Onlar da ayrı bir druid grubu. E, onunla da görüşmüştüm. E, bayağı ilginç bir kişi. Çünkü aslında var olmayan e, bir mit, mistik bir karakter Kral Arthur ve adam onun reenkarne hali olarak dünyada olduğuna inanıyordu. Ee, ve onun gibi pek çok farklı druid grup da var aslında İngiltere'de, Galler'de. Ve e, onlar işte Stonehenge'de ayin yapıyorlar gün dönümlerinde. Çünkü oranın böyle daha astronomik bir önemi var. E, taşların dizilimi, işte güneşin doğuşunda ışığın hizalanması falan gibi. O yüzden orayı kullanıyorlar yani.
Hmm, Stonehenge'de değişikmiş gerçekten. E, Bununla beraber ben bir de şunları duymuştum.
Evet.
Rasputin'in işte Churchill'in ya da Yüzüklerin Efendisi'nin yazarı Tolkien'in de Druid olduğu söyleniyordu.
Evet, ünlü isimler de var. Zaten bu İngiliz, Fransız edebiyatında sıkça görüyoruz druid alışkanlıklarını aslında. Bu işte Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gandalf, Asterix'teki Büyüfix ya da Getafix ya da Harry Potter'daki Dumbledore gibi e, figürler aslında druid figürleri.
Hmm.
Yani uzun sak, beyaz sakal, asa, cübbe giyen kişi, bilge kişilik olarak ta- tanımlanan bu kişiler aslında druidleri temsil ediyor.
Peki ne zamana dayanıyor Druidler?
Ee, yani en eski kayıtları Hristiyanlıktan önceki yüzyıla dayandığını gösteriyor. Ama muhtemelen daha eskilere dayanıyor. Çünkü aslında Druidler yazılı bir kaynak bırakmıyorlar arkalarında. Sözlü olarak birbirlerine geçiriyorlar geleneklerini. Ee, bu kişiler Kuzeybatı Avrupa'da yaşayan Kelt dili konuşan insanlar arasındaki alim sınıf işte. Ee, ormanın derinliklerinde genelde yaşıyorlar. Hatta bugün de var olan druid koruları var binlerce yıllık böyle Britanya ormanlarının arasında. Ve bu kişiler evrenin yaratılışını, doğayı ve onun yasalarını bilen birer öğretmen, yabani otları, bitkileri kullanan birer şifacı olarak geçiyor.
Keltler işte demin dediğim gibi yazılı kaynak bırakmadıkları için daha çok dışarıdan gelenlerin anlattığı kadarıyla biliyoruz biz.
Hı hı.
Özellikle Romalılar, Julius Caesar İsa'dan önce elli yıllarda Galya seferinde buraya geldiğinde Druidleri tanımış ve onlar hakkında yazmış. Ve e, Druidlerin askerlikten ve diğer yükümlülüklerinden muaf olduğunu, e, toplumdaki tüm anlaşmazlıkları çözen birer arabulucu olduğunu, ödüle ve cezaya karar veren yargıçlar olduğunu yazmış.
Peki kurban kesme konusunda <laughs> bir bilgimiz var mı?
<laughs> Evet.
Kurban kesiyor muymuş gerçekten druidler? Çünkü dizide de böyle sahneler vardı aslında ve birazcık korkunçtu.
Evet, evet gerçekten. Ee, onda da şöyle, druidler ruhun ölümsüzlüğüne ve bedenin öldükten sonra başka bir bedene geçebildiğini, ruhun yani başka bir bedene geçebildiğini e, düşünüyorlarmış ve buna inanıyorlarmış. Sezar'ın anlatımına göre e, ağır hastalığı olanlar ya da savaşta bir tehlike atlatanlar insanlar kurban ediliyormuş ve bu törenlere de druidler rahiplik yapıyormuş. E, ama direkt tabii e, druidler kurban kesiyor diyemeyiz. Ve bir de yazılanlara göre e, tanrıları memnun etmek için varsa suçlular yoksa da masum insanlar böyle insan şeklindeki devasa heykellere konarak diri diri yakılırmış.
Of.
<laughs> Evet. Ee, çok vahşi. Ee, ama şu anki temsilcileri e, kendi kayıtlarında böyle bir şeyin bulunmadığını söylüyorlar. Ee, üstelik de yani kurbanın her türlüsüne karşılar, yani her canlıya saygı duyan, işte doğaya saygı duyan falan insanlar bugünküler.
Hı hı.
Ee, bir de şöyle diyorlar, yani Druidler Romalılar topraklarını fethettiği zaman da Romalılar için en büyük tehlikeyi oluşturuyorlar. Yani onların vahiyleri, ritüelleri filan Roma işgaline karşı bir direnç aslında. O nedenle işte İsa'dan önce yirmi yedi yılında İmparator Augustus'un hükümdarlığı zamanında Druidler baskı altına alınmaya başlanmış, öldürülmeye başlanmış, yakılıyorlarmış filan. Ee, bu nedenle de hani şey diyorlar, Romalıların Druidlerle ilgili iddialarını birazcık abartmış olabileceği söyleniyor. Yani işte Sezar'ın mesela Galya Seferi'nin önemini arttırmak için Druidleri böyle daha tehlikeli, daha güçlü göstermeye çalıştığı falan söyleniyor.
Bir de Romalıların druidleri kana susamış barbar rahipler olarak tanımlarken aynı dönemde yaşayan Yunanlılar onları biraz daha hayran olunası, filozoflar ve biraz daha bilim insanı olarak aslında e, anlatıyorlar.
Evet evet, yani zaten bugün de mesela güç, bilgelik, sevgiyi sembolize ediyor druidler. Yani bilgelik çok önemli onlar için. Dolayısıyla hani hakikaten Yunanların e, onları böyle filozof işte bilim insanı olarak görmesi bize daha inandırıcı geliyor yani okuduklarımızdan. İlaç, astronomi, müzik bunlara ilgileri var. Bunlar da ileri seviyede biliyor olmaları gerekiyor. İşte baş rahipleri var. En erdemli kişiyi baş rahip seçiyorlar falan. O yüzden o hani daha barbar tiplemeye pek uymuyor yani bunlar.
Hı hı.
Ee, ve bu kişiler demin dediğim gibi ya böyle tenha taşlardan kaba kulübeler yapıyorlar ormanın derinliklerine ya korular yapıyorlar.
Buralarda yaşıyorlar ve toplantılarını, ayinlerini buralarda gerçekleştiriyorlar. Toplumun ihtiyacı olduğu zamanlarda da insanların arasına dönüyorlardı. Yani günlük aktiviteleri genelde dua, meditasyon falan ve hani ormanın içindeler. Yani öyle çok tehlike <laughs> Evet, aynı dizideki gibi e, o ayinleri filan.
Aynı dizideki gibi aslında.
Genelde sözle birbirlerine işte demin dediğim gibi aktarma yapıyorlar.
E, peki Hristiyanlıktan sonra ne oluyor? Bir de Hristiyanlık pratiklerinde etkiliyor onların yaşayış tarzı sonuçta. Yılbaşı ritüelleri bölümünde de konuşmuştunuz. Birazcık oradaki mevzulara da benziyor.
Evet, evet, aynen öyle. İşte Kelt mitolojisinde dünyalar arasındaki kapı ve geçit olarak düşünülen meşe ağacı var. Ve onun üstünde yetişen işte her derde şifa olarak görülen ökse otu mesela kutsal sayılıyor. Yine meşe ağacının dallarını keserek T şeklinde bir haç yapıyorlar mesela. En önemli tanrıları Hu'nun sembolü bu. Bunlar hep hani Hristiyanlığa geçen şeyler. İşte onların kutladığı bayramlar daha sonra Paskalya, Sevgililer Günü gibi şeylere dönüşüyor. Ee, Romalıların Hristiyanlığı kabulünden sonra imparatorluk topraklarında kalan Britanya'da Druidler hızla güç kaybediyor aslında. Onların ritüellerini alıyorlar ama Druidlerin de gücü kayboluyor ve onları kafir olarak görmeye başlıyorlar. Öldürüyorlar, cezalandırıyorlar. O nedenle Orta Çağ boyunca aslında kimliklerini saklıyor Druidler. Ee, ve bugüne gelmelerini sağlayan da Galler'de sekiz yüzlü yıllardan itibaren Druid geleneğini gizlice devam ettiren bir grup. Simyacı bunlar. Ve onlar da bin iki yüz kırk beş yılında Oxford'da bir topluluk kuruyorlar. Hani yine bastırılıyorlar, zulme uğruyorlar falan ama bu topluluk daha sonra bin yedi yüz on yedide e, bütün işte Galler, İskoçya, İrlanda, İngiltere ve bazı adalardaki Druid delegelerinin birleştiği bir e, Druid birliğine dönüşüyor aslında. Ama tabii yine bir sürü ayrı topluluk var.
Birazcık e, Anadolu gelenekleriyle de benzer bence. E, yani ritüeller böyle çok şaman ritüellerine benziyor.
Evet. Evet, evet. Yani direkt bir bağlantı göremiyoruz tabii ki ama Anadolu geleneğiyle benziyor ve hani şamanizmde daha çok doğayı ve ölümsüz ruhları esas alıyor. E, Druidlerde de tabii ruhun ölümsüzlüğü ve işte doğada ağaçlar başta olmak üzere her şeyin bir ruhunun olduğuna inanılması falan gibi şeyler var. Bu nedenle aslında çok benzer Anadolu geleneğiyle de.
Peki astronomiyle bağları nasıl? Çok güçlü e, diye konuşmuştuk ama neler var mesela kullandıkları?
Hı hı. E, bitirmeden ondan da bahsedelim. E, astronomi onlar için dünyanın değişimini, evreni anlamalarına, yönlendirmelerine yarıyor. Her zaman e, güneşle özel bir güçlü bağları var. Güneşi merkezi enerji ve ışık ve yaşam kaynağı olarak görüyorlar. E, yıl döngüsünü temel alıyorlar. İşte kış gün dönümlerinde yeniden doğum var. Yani bir yıl bitiyor, gelecek yıl döngüsünden neler istediğimizi, beklediğimizi seçmek için bir fırsat bu. Aslında işte bu daha sonra yılbaşına dönüşüyor ve işte İsa'nın doğuşuna dönüşüyor.
Ondan sonra Şubat ayında Imbolc geliyor. O da kış gün dönümünden beri ortaya çıkmasını beklediğimiz yeni düşüncelere, yeni planlara bağlılık anlamına geliyor. Yani aslında sevgililer gününde böyle sevdiğiniz kişiye bağlanma falan gibi bir algı e, ortaya çıkarken e, işte Hristiyanlıkta bu Imbolc'da aslında kendine, yapmayı istediğin işlere, yeni düşüncelere bağlılık anlamında.
Hmm.
Ee, sonrasında işte bahar ekinoksu var Mart ayında daha önce bahsettiğimiz gibi. Bunda işte e, tohumlar atılıyor, filizleniyor, karanlıktan aydınlığa çıkış zamanı. Bunun sembolü de yumurta, karanlıktan aydınlığa çıkışın hani doğuş gibi. E, bu da işte Hristiyanlıkta Paskalya olarak görüyoruz. E, sonra yaz gün dönümü geliyor. Yine bunların hepsi dünyanın hareketi, güneş e, ve yıldızlar önemli bunları, bu döngüyü ayarlarken. E, yaz gün dönümünde de yeni düşünceler, planlar çiçek açar. Sonrasında e, sonbahar ekinoksuyla hasat zamanı başlıyor ve ekinokslar bir kapı ve geçit. Yani gün ve gece eşitlenir. Bu geçitin iki ayağın e, oluşur gün ve gece druidler için.
Bu kapı geçit deyince yine aklım benim aslında biraz Outlander'a gitti.
Evet.
Outlander'da da kış mevsiminin gelişini böyle kutluyorlardı. Sonradan da Cadılar Bayramı'na dönüşen bir ateş festivalinde geçit açılıyordu ve öteki dünyaya geçiyordu baş karakter.
Evet.
Birazcık ona benzettim aslında.
Evet, evet, aynen öyle. Aynı dizide olduğu gibi yine işte ormanlık arazide, çember şeklindeki taşların arasında öteki dünyaya bir geçiş var. Tamamen Druid geleneğini diziye aktarmışlar. O zaman yavaştan <laughs> bitirebiliriz. Çok teşekkür ederim bugün katıldığın için. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim, rica ederim. Çok keyifliydi benim için de. Özellikle Kelt rahibi Druidlerden bahsetmek, onların yaşam tarzlarından, tarihçelerinden e, bahsetmek, ritüellerinin tek tanrı dinleri nasıl etkilediğinden, Romalıların ve Yunanlıların onları nasıl gördüğünden, aslında Hristiyanlıkla beraber nasıl yer altına geçmek zorunda kaldıklarından konuştuk. Bununla beraber astronomiyle bağlarından ve tabii ki Outlander dizisinden de en sevdiğimiz <laughs> bu dizide Druidlerden nasıl esinlendiğinden de e, konuştuk.
<laughs> Evet. Evet.
Ben de çok keyif aldım. Teşekkür ederim.
Ben de. Ee, o zaman mutfağa geçelim hadi. <laughs>